Arkadaşlar merhaba. Şimdi kartel havalandırma valfimizin içini söküp parçalayacağız. Geri takacağız. Daha önce anlatmıştım. Bu bizim için önemli, hayati bir parça. E, tıkandığı zaman buradan yağ çekmiyor buharı. Çekmediği zaman da kartelleri, contaları her taraftan patlatıp motorumuzun üstten e, yağ olmasını sağlıyor. Bu tabi e, sağlıklı olmasa da katalizörümüzü tıkamaya yarıyor. Arkadaşlar şöyle çelik bir telimiz var. Ucunu büktüm. Bunu buraya köşeden takıyoruz. Şöyle kırmadan köşeden baskı yaparak bakın şöyle çıkarttık. Gördüğünüz gibi plastik bir parça. Böyle metal bir parça var. Bir tane de yay. Yani bütün malzeme bu. Ne işe yarıyor? Arkadaşlar motorumuz her çalıştığında gaz verdiğim zaman bu hareket ediyor. Bu hareket ettiği zaman e, bizim kartellerimizdeki yağ buharımızı buradan çekip külbütöre, oradan da emme ve e, yanma havasına giderek yakmasını dengeleyen bir parça. Dediğimiz gibi bunu ben temizledim. Yayımız bu. Parçamız bu. Metal gördüğünüz gibi. Bunu tekrar takması da bu şekilde yayımıza takıyoruz. Koyduk. Bu parçanın kırılmamasına özen gösterelim arkadaşlar. Bu şekilde koyuyoruz. Buradan buraya bir baskı uygulayalım. Evet, böyle daha iyi oldu. Gördüğünüz gibi buraya biraz baskı uyguladık. Çıt diye geldi. Şu anda güzel arkadaşlar. Buradan üfürdüğümüz zaman buradan az hava gelecek. Çektiği zaman çok hava gelecek. Kartel havalandırma valfimiz de bu arkadaşlar.